Evet. Dalyan Körfezi'nde denize girdik. YouTuber arkadaşımız Ayhan Oytu'nun çok güzel bir banyo şeyi var, zevki var.
Tamam. Yeter ya.
Evet, şimdi bunu çekiyoruz.
Bu adam sabunla oturuyoruz.
İşte şurada ayağından başlayıp böyle sabunsuz su banyo yapıyor.
Susuz sabunsuz arkadaşlar.
Sabunsuz.
Özel bir su. Sabuna gerek kalmadan.
Şöyle bir daha bu taraftan dolaşalım.
Sabuna gerek kalmadan temizlik sağlıyor.
Bir de bu taraftan dolaşalım. Arkadaşımız çok zevkle bir banyo yapıyor.
Evet, şöyle.
Evet.
Tamam bak. Bir de böyle al.
Evet.
Tamam abi. Çöpü şey yapmasınlar Cengiz abi.
Evet, kampımızı keçilerle koyunlar bastı.
Ver şu tarafa kabukları.
<laughs> Bak koyuncu arkadaş da el sallıyor. Arkadaşlar su arkada kaldı. <laughs> Şu arkadaş çok güzel bir arkadaşmış ya. Aleykümselam kardeşim, gel buyur. Buyur gel.